Efendim kısa bir ara demiştik. Aranın hemen ardından kaldığımız yerden söyleşimizi sürdürüyoruz. Bir kez daha hatırlatayım. Bugün konuğumuz tarihçi yazar Profesör Doktor Sayın Mehmet Ali Ünal. Ermeni meselesini ve zorunlu göçleri konuşuyoruz coğrafyamızda. Şimdi Ermeniler dedik de aslında pek de yabancı değil bizim toplumumuz. Yakın tarihte bile birçok isim var. Özellikle sanatçılar arasında az önce bazılarını şöyle meslekleri itibariyle dillendirdik. Türk tiyatrosunun önemli isimleri Adile Naşit, Selim Naşit, Naşit Özcan, mesela siyah beyaz filmlerin Horoz Nurisi, Vahi Özü hemen hemen hepiniz hatırlarsınız. Nubar Terziyan yine iyiliksever Tonton amcası, evet, Kenan Pars, Sami Hazinses, Toto Karaca, bunlar bazıları.
Kenan Pars, o dönemin sanatçıları.
Daha o kadar çok isim var ki işte mesela müziğimizde önemli isimlerden bir tanesi Onno Tunç, yine çok yakın zamanda işte gençlerin çok sevdiği, çok dinlediği bir başka isim Robert Hatemo, Hayko, Arto gibi sanatçılar. Aslında siyaseten de gerekse başka mesleklerde de birçok isim var. Mesela dünyaca ünlü fotoğraf sanatçımız Ara Güler.
Evet. Doğru.
Çok önemli bir isim. Şimdi bunların toplum içinde edindikleri statüye ve yaptıkları işlerindeki yıldızlarının parlamasına baktığımızda aslında eğer böyle bir yaptırım söz konusuysa iddia edildiği gibi bir soykırım veya bir kırım söz konusu olsa herhalde bu isimlerin Türkiye'de nam yapması, hatta namlarının sınırlar ötesine taşmasına da müsaade edilmezdi diye düşünüyorum.
Elbette edilmezdi. Yani tersini düşünün. Bugün Ermenistan'da böyle bir Türk sanatçı, Türkler falan olabilir mi?
Hı hı.
Yok. Olamaz. Ama bizim toplumumuzda var. Çünkü biz imparatorluk bakiyesi bir toplumuz. Dolayısıyla imparatorluğun o daralan coğrafyasına her yerden nüfus geldi. Yani Girit'ten, Kafkasya'dan, Balkanlardan insanlar geldi şeyde. Ve bunların içerisinde farklı dilleri konuşan, farklı inançlara mensup pek çok şey var. Şeyde Üsküp'te şeyi anlattılar. Bizim başbakan Arnavutluk ziyaretinde şey demiş. Esas demiş Arnavutların başbakanı benim demiş. O şey Arnavut başkanı şaşırmış. Nasıl yani demiş. Arnavutluğun nüfusu kaç demiş. İşte o da 6 milyon ne öyle diyesinmiş. Türkiye'deki Arnavut sayısı sizden fazla demiş. Esas Arnavutluk başbakanı benim. Yani Türkiye böyle bir ülke.
Ya bilmiyoruz nüfusun tam olarak da demek ki Arnavutluk'tan fazla Arnavut yaşıyor bizim ülkemizde mesela şey olarak.
Ki Ermenilere baksak yine aynı tabloyla karşı.
Ha, Ermeniler mesela şu anda gayri resmi olarak Türkiye'ye girmiş, aynı Suriyeliler gibi çalışan binlerce Ermeni var Türkiye'de. Eğer Türklerde böyle bir ırkçılık şey olsa bunlar barınabilir mi? Barınmaz. Bizim toplum böyle bir şey endişesi şeyi yoktur.
Evet.
Her çeşit insan hoşgörüyle şeyle karşılanır bizim toplumda. Yani çünkü orada ve dediğim gibi imparatorluk kültürü var bizde. Esas bu sıkıntı batıda vardı. Yani bir ırkçılık batıda ortaya çıktı. Bizdeki hani milliyetçilik bazen hani ırkçılığa şey yaptığı olmuş ama bakmışlar ki bunun tutarlı bir tarafı yok. Mesela Cumhuriyet'in kuruluş döneminde bazı ırkçı görüşe sahip insanlar var. Ya nasıl ırkçılık edeceksin? Adamın daha ikinci dedesinden bakıyorsun Rum çıkıyor. Öyle var şeyde Ermeni çıkıyor, bilmem ne bileyim Boşnak çıkıyor falan bir sürü şeyler var yani. Çerkez çıkıyor. Şimdi biz Çerkezler diyoruz. Çerkezleri kendimizden ayırıyor muyuz yani? Şimdi hiçbir şey görmüyoruz yani oradan. Sen büyük bir sempati duyuyoruz hatta şeyden. Ama Çerkezlerin düşün Müslüman olmaları daha 18. yüzyılda. Ondan önce Müslüman falan değillerdi onlar. Kendilerine ait bir dinleri şeyleri vardı şeyde. Ama bu toplum içerisinde en iyi mevkilere geldiler. Biz Çerkez kültüründen istifade ettik. Yani hiçbir şey sıkıntı şey olmadı yani. Aynı şey Rumlar için de söz konusuydu, Ermeniler için de söz konusuydu.
Türkiye Ermeniler açısından bir tehdit unsuru olsaydı sizin de söylediğiniz gibi niçin gelip bu toplumla kaynaşma, ticaret yapma, bu toplumun içinde yaşama gibi bir tavır takınsın Ermeni halkı.
Tabii tabii.
Bunu göz ardı etmemeli. Bir de Avrupalılar kişisel çıkarlarını hep ön planda tutuyorlar. Mesela bir Avrupa ziyaretinde, gezisinde ben şöyle bir soru yönelttiğimde, yani Romanya'ya bile serbest dolaşım hakkı verdiniz, Türklere Türkiye'ye niçin vermiyorsunuz dediğimde, ya 2 gün izin versek onu da çalışmak için kullanırsınız, gelir burada çalışırsınız diyorlar. Onlar her zaman gerek din açısından, gerek ırk açısından, gerekse kişisel menfaatlerinin ötelenmesi açısından.
Bunda da yanılıyorlar. Eskiden geçerliydi o.
Evet.
Yani neden öyle? Ha, bundan 20 sene önce bu söz doğru olabilir.
Hı hı.
Yani 20 sene önce bütün korku Avrupa'nın Türk işsizlik oranı çok yüksek Türkiye'de.
Evet.
Eğer böyle bir serbest dolaşım hakkı tanırsak yorganı sırtlayan Avrupa'ya gelir. Böyle düşünüyorlardı.
Hı hı hı.
Şimdi öyle bir şey yok. Tam tersi bakın Türkiye'ye geliyor insanlar.
Evet, geri dönüş başlıyor.
Yani işte Suriye'den, İran'dan, Afganistan'dan, işte Kafkasya'dan, Balkanlardan Türkiye'ye gelip çalışmaya başladılar. Yani bu saatten sonra Türkiye'den Avrupa'ya gidecek de öyle şey yapacak. Hayır öyle değil. Türk insanın hayat standartı da yükseldiği için eskiden olduğu gibi öyle orada köle şartlarında 1960'lı 70'li yıllarda biliyorsunuz öyle bir gettolaşma şey var Almanya'da. Şimdi kimse ona razı olmaz.
Aksine kendi ülkemizde iş beğenmiyor insanlar biliyorsunuz. O yüzden Suriyeliler iş bulabiliyor. Bunu çevrenizde görüyorsunuz ya, ben soruyorum. Çünkü diyorlar ucuza çalışıyorlar. Bizim işçiler ne bileyim 1500 lira beğenmiyor. Onlar diyelim 900 liraya çalışıyor mesela şeyden. Bundan iş bulabiliyorlar. Şimdi Türkler gidecek de Almanya'da böyle o 60'lı 70'li yıllardaki gibi çalışacak. Mümkün değil bu yani şeyden.
Evet. Peki bu 24 Nisan 1915'te 27 Mayıs 1915'i nasıl ayırmalıyız? Burada özellikle Profesör Doktor Yusuf Sarınay'ın 1916'da yayınlanan bir Osmanlı belgesine dayanarak Talat Paşa'nın genelgesinden bahsediliyor. O genelgeyle yola çıkarak İstanbul'da ikamet eden 77.735 Ermeni'den ihtilal hareketlerine katılan sadece 235 kişinin tutuklandığını yazıyor.
Doğru.
Yine farklı illerden, farklı iller derken Aydın, Samsun, Kayseri, Sivas, Elazığ, Urfa, Diyarbakır, Antep iller bile belli nokta atışı yapılmış. 321 kişi tutuklanıyor. Toplamda 556 kişi sadece isyana teşvik, isyan hareketinin içinde yer aldığından dolayı tutuklanıyor. Ki bunun büyük bir çoğunluğu da ailelerinin verdiği dilekçe üzerine.
Serbest bırakıldı daha sonra.
Buyurun sizden dinleyelim. Ancak öyle bir dayatma var ki burada 24 Nisan tarihi öne çıkartılıyor. Halbuki 27 Mayıs 1915 Tehcir Kanunu, Sevk ve İskan Kanunu'nun çıktığı tarih.
Evet.
Neden böyle?
Şimdi birincisinde bir tedbir olarak gene savaş tedbiriydi o.
Hı hı.
Uygulandı. Çorum'a falan sürgün edildi bir kısmı.
Evet.
Bir kısmı daha sonra dediğiniz gibi işte serbest kaldı zaten onların şeylerin. Ermeni ileri gelenleri şeylerdi. Yani İstanbul'daki bütün Ermenilere karşı bir tutuklama bir şey olmadı zaten. Şimdi ikincisi Tehcir Kanunu'nun çıkış tarihi o. O da dediğim gibi savaş zaruretlerinden kaynaklanan bir şeydi. Ve bunları ne yaptılar? Gene bir Osmanlı toprağı olan Suriye ve Irak'a göndermeye çalıştılar.
Hı hı.
Yani Cemal Paşa vardı orada, 4. Ordu Komutanı, hatıralarında anlatır. Ermenilere karşı en çok yardımcı olan o oldu. Şeyden. Neden? Onlar orada yerleşsin istiyordu.
Hı hı.
Ermeni çocukları himaye edildi. Bir sürü şeyler var, faaliyetler var orada aslında. Gerçi Cemal Paşa'yı da sonunda onları öldürdü denir şeyde, tam belirsizdir. Tiflis'te 1918'de öldürüldü biliyorsunuz Cemal Paşa. Yani Suriye için mümkün olduğu kadar bu göç ettirilen insanların yerleşebilmesi için kamplar kuruldu, evler temin edilmeye çalışıldı. Bunlar yapıldı. Ama dediğim gibi bu tehcir sırasında çeşitli sebeplerle ölenler, öldürülenler tabii ki var. Zaten bunu kabul ediyoruz. Yani bu savaş zarureti bu. Bırakın onu.
Müslüman nüfus Erzurum civarı ele geçti, Ruslar tarafından ele geçirince Müslüman nüfus Kayseri'ye göç ettirildi. Çünkü onlar da düşman işgalinde kalmak istemediler. Pek çok insan vardır. Savaş sonrasında tekrar topraklarına dönen, hatta bir kısmı dönmemiştir, gerek yok yani şeydir. Bunun gibi şey olan. Ermenilerden de öyle oldu. Ama Ermeniler daha sonra Fransa'ya geçtiler. Eğer Ermeniler iddia ettikleri gibi katliama uğramış, soykırıma uğramış olsalardı, bugün Fransa'da Ermeni nüfus olmaması gerekiyordu. 500 bin Ermeni'den bahsediliyor Fransa'da. Hepsi bunların biliyorsun Beyrut yoluyla, Suriye yoluyla Fransa'ya gittiler. Bir Dünya Savaşı sonunda Suriye biliyorsunuz Fransızların sömürgesi oldu, nüfuz bölgesi oldu. Onlar o vesileyle oraya gittiler.
Evet.
Bugünkü Fransa'daki Ermeni varlığının sebebi o işte.
Evet. Ki Türklerin böyle bir tavrı olsaydı sanırım dünyanın en büyük soykırım zulmüne uğramış Yahudiler de herhalde gelip Türklere sığınmazlardı, değil mi? Yani bu kadar uyanık bir toplum böyle bir hataya düşmezdi herhalde.
Tabii ki. Tabii ki şey yapmaz. Yani düşünün, daha 15. yüzyılda Osmanlılar gittiler, İspanya'dan getirdi geldiler, Selanik'e ve İstanbul'a yerleştirdiler biliyorsunuz yani. Neden? Zulme vuruyordu, yok edilecekti o toplum orada. Çünkü orada bir İspanyol Engizisyon zulmü vardı.
Evet.
Katolik olmayanın hayat hakkı yoktu. Bırak Müslüman olmayı, Yahudi olmayı, şu olmayı, bu olmayı yani böyle. Bu yüzyıllarca sürdü. Engizisyon mahkemeleri Napolyon tarafından kaldırılmıştır İspanya'da. Yani kendi toplumu da zulmeden bir mekanizma bu yani. Öyle bir o derecede şey. Şimdi bu Selanik'e yerleşen Yahudiler, Osmanlı belgelerine bakıyorsunuz. Bunlar sanatkar, kumaş dokuyorlar.
Hı hı.
Şeyde yünlü kumaşları yüzyıllarca onlar dokudular, ettiler. Yani hiçbir sıkıntı yaratmadı Osmanlı toplumunda. Şeyde. Aynı şekilde diğer unsurlar da öyle. Yani Osmanlı İmparatorluğu için sen Hristiyan olmuşsun, Yahudi olmuşsun, şunda olmuşsun. Bunlar önemli bir şey değildi. Senin bir marifetin var mı? Onu gösterirsin şeyden. Sadece şey vardı. Tanzimata kadar biliyorsunuz Müslüman olan insanlar ancak devlet kademesine girebilirdi. Onun dışında diğer alanlarda mesela iltizam işlerinde, vergi toplama işlerinde, dediğim gibi bu ticaret, bankerlik gibi alanlarda hep faaliyet gösteren Rumlar, Ermeniler, Yahudilerdi yani.
Ki aslında farklı kökenlerden gelen toplulukların bu coğrafyada ayrıcalıklı olduğunun birçok delili var aslında tarihe baktığınız.
Tabii tabii işte Yahudiler biliyorsunuz göçün 500.
Yani askerlik yapmıyorlar mesela.
yılını kutladılar.
Hı hı.
1992 yılında Türkiye'ye teşekkür ettiler. Yoksa dediler yani Yahudi varlığı kalmayacaktı orada diye.
Bunu herkes biliyor şeyden. Şeyde de bir Dünya Savaşı sonunda da eğer hani Türkiye'de böyle bir şey olmuş olsaydı nereden Yahudiler şey yapabilecekti? Toplanabilecekti Filistin bölgesine şeye. Yani Ermeniler için de durum aynıydı. Yani Ermeniler evet şimdi şöyle düşünelim. Milli mücadele sırasında ama artık yani mütarekeyi imzalamışsın. O şartları en ağır anlaşmadır bizim tarihimizde Mondros Mütarekesi.
Hı hı.
Bir taraftan artık milletin hani ayakta kalmayacağını düşünüyor aydınların bir kısmı. İşte İngiliz mandasını mı kabul edelim, Amerikan mandasını mı kabul edelim? Bu tartışmalar yapılıyordu. Amerika'dan heyetler geldiler Türkiye'ye. Ermeniler kendi soykırım iddialarını Amerika'ya taşıdılar tabii ki. Bunun üzerine General Harbord diye bir adam Türkiye'ye geldi. Dolaştı işte Erzurum, Sivas, bütün Doğu Anadolu'nu. Adam raporunu verdi. Bugün onun raporu elimizde yayınlandı. Diyor ki Ermeniler hiçbir vilayette çoğunluk oluşturmamaktadırlar. Dolayısıyla bunların burada bir özerk yönetim veya Ermenistan kurulma ihtimali yoktur diyor adam. Erzurum'a vardığında soykırım iddialarını gündeme getirince oranın belediye başkanı gayet güzel bir şey yaptı. Ya dedi bunu ortaya koyacak, yani Ermeni nüfusu hani Ermeni güya Erzurum'da kalabalıkmış. Çok güzel bunu ortaya koymak dedi. İşte şu mezarlık Ermeni mezarlığı, şurada Müslüman mezarlığı dedi ya. Bundan güzel ölçü olabilir mi? Bakın dedi. Yani orantılayın şeyden.
Evet.
Hiçbir yerde %20 çoğunluğu geçmiyorlardı. En kalabalık olduğu vilayet Mamuretül Aziz vilayetiydi. Yani Elazığ'ın merkez olduğu vilayet. %20 idi bunların nüfusu şeyi. Dolayısıyla orada şu vardı tabii ki. Güçsüz bir devlet. Balkanlarda nasıl %55 Müslüman çoğunluk vardı Bulgaristan'da. Zamanla orada Bulgaristan oldu. Niye orada da olmasın diye düşünüyorlardı. Tarihte olmaz diye bir şey yoktur yalnız. Onu söyleyeyim.
Tarihsel süreçte tabii elimine olmuş birçok aile de var. Tarihi belgeler bunu da gösteriyor. Özellikle akrabalık bağıyla toplumların iç içe girmesi, zamanla bazı ailelerin yok olması, sonra bazı dönemlerde ailelerin isimlerini, soy isimlerini değiştirmesi yine bu gibi unsurlar da var. Az önce ondan bahsettim. Bazı aslında gruplar ayrıcalıklı olarak görülüyorlar. Çünkü onlar askerlik yapmıyorlar mesela. En verimli çağlarında bu gibi bir zaruriyetten muaf tutuluyorlar.
Evet.
Ki zaman zaman da bu tenkit ediliyor. Yani Türkler bugün bu coğrafyada ticaretten için yoklar derseniz evet, çünkü ticaret yapacakları, çalışacakları, para kazanacakları bir dönemde eli silah tutan cepheye koştu deniliyor. Çoğu da cepheden geri dönemedi.
Doğru. Doğru. Çünkü Müslüman olanlar askere alınıyordu.
Evet.
Önceleri yani Tanzimat öncesinde askerlik sistem farklıydı biliyorum.
Hı hı.
Bir kapıkulu ordusu var, bir eyalet tımarı sistem var vesaire. Şimdi modern ordunun kuruluşuyla mecburi askerlik başladı.
1826 Asakir-i Mansuri Muhammedi ordusu kuruldu. Yani Müslüman olanlar tabii öncelikle askere alındılar. Evet. 1829-30 nüfus sayımı ondan yapılmıştır. Yani askere gidebilecek olanı tespit etmek için. Şimdi sonra Hristiyanlar için bedel konuldu biliyorsunuz yani. Onlar cizye vergisi karşılığı şey olarak bedel ödediler. Askere gitmediler şeyden. Bu sefer bu modern, yani Tanzimat'la birlikte bizde modernleşme de başlamış oldu haliyle. Modern bir devlet tebaası böyle bir dini ayrım yapamaz. Herkes askere gidilebilir, gitmesi lazım denildi. Ondan sonra da askerlik uygulaması başladı onlar için. Gene bedel ödeyenler gitmeyebiliyordu, şey yapıyordu ama askere alındılar. Osmanlı ordusuna girdiler. İşte Ermeniler kendileri söylüyorlar. Çanakkale Savaşı'nda işte Ermeni subaylar savaştı. Doğru bunlar. İşte şu cephede bir Ermeni subay vardı. Bunlar doğru şeyden. Savaştılar yani. Ha şu var. Efendim işte bazıları bunu geri hizmet erbabı olarak çalıştı. Şimdi Ruslarla karşı karşıyasınız, savaşıyorsunuz. Yanınızda bir Ermenilerden bir tümen kuracaksınız. Güvenemezsiniz. Çünkü milliyetçilik şeyin olduğu bir çağda yaşıyorsunuz. Ruslar zaten Ermeniler, Türkiye'den giden Ermenilerden iki tane tümen kurmuşlar. Bize karşı savaşıyor bunlar yani. Siz haliyle buradaki Ermeni kuvvetlerine güvenemezsiniz. Devlet de onları geri hizmet erbabında, yani yol yapımında çeşitli şeylerde çalıştırdı.
Zamanla memur olma hakkı tanınsa bile kritik olan yerlere yine de halen bu gibi isimleri
Ya geldiler. Dışişleri Bakanı hep Ermeniydi. Yani 1900 şeyde Said Halim Paşa hükümetine gelinceye kadar Ohannesyan Dışişleri Bakanı'ydı. Yani ondan önce de var bir sürü şeyler. Yani dışişlerindeki kadro Rumlar ve Ermeniler oluşturuyordu. Muzurus Paşa senelerce biliyorsunuz Londra Büyükelçiliği yaptı. Bir Rum. Abdülhamit döneminde şeyde. Karatodori Paşa Berlin Antlaşması'nda Osmanlı delegesiydi. Yani Osmanlı dışişlerinde çalışan yüzlerce Ermeni Rum vardı yani şeyde. Cumhuriyet Türkiye'si döneminde ha niye böyle yoktu? 20. yüzyıl milliyetçilik çağı olarak geçti. Biz milliyetçiliği kendimiz icat etmedik. Onlardan öğrendik biliyorsunuz yani. Önce onlar Avrupa hatta milliyetçiliğin ötesinde ırkçılık uyguladı. Almanlar mesela düşünün şey yapın. Türkiye'de ona göre ister istemez bir tepki olarak bu ortaya çıktı. Balkan Savaşları'ndan sonra Türkiye'de milliyetçilik fikirleri, Türkçülük fikirleri güçlenmiştir. Çünkü dediğim gibi imparatorluk toplumu içerisinde siz bir milliyetçilik şeyi yapamazsınız. Çünkü Fransa gibi homojen bir toplum değildir Türkiye. Fransa adı belli, Franklar bir Cermen kavmidir. Fransa coğrafyası onları bir Fransız milleti olarak ortaya çıkarmıştır.
Fransızca bir şey yapmıştır ama Türkiye'nin dayanacağı şeyler Fransa gibi olamaz yani böyle. İngiltere'nin gibi olamaz. Her devletin kendine göre şartları vardır yani.
Ki orada da galiba diller tarihini biraz araştıracak olursak niçin bazı dillerin geri planda kaldığı, o akrabalık bağlarının nasıl olduğuna dair gerçekleri de görebileceğiz.
Evet.
Mesela soykırım tezini savunan Gomidas Enstitüsü Direktörü tarihçi Ara Sarafyan'mış. O diyor ki Ermenileri bağımsızlığına götüreceğine inanılan lider kadro 24 Nisan'da tutuklanmıştı ve kamplara sürülmüştü. Çoğu da hayatını kaybetti diyor ama belgeler böyle söylemiyor. Çok büyük bir bölümünün suçsuz bulunarak serbest bırakıldı hemen. Bir kısmında ailelerinin verdiği dilekçeler üzerine evine geri döndü.
Aslında o cümlede bir itiraf var. Bakın demek ki İttihat ve Terakki hükümeti onları tutuklamakta haksız değil.
Buyurun. Evet.
Neden? Ermenistan devleti kuracaklar. Nerede kuracaklar? Anadolu'da kuracaklar. Bir devlet kendi toprakları içerisinde başka bir devlet şey kurulmasına izin verir mi? Nerede görülmüş böyle bir hadise? Elbette tedbir olarak tutuklayacak, edecek yani bunları şeyden. Kendileri itiraf ediyorlar. Şimdi bakın şöyle bir şey var Ömer Bey. Günümüzde Ermenilerin iddialarını içeren kitaplar, yayınlar Türkçe'ye yayınlanıyor. Eskiden hani pek izin verilmiyordu diyelim. Günümüzde Ermeni iddiaları konusunda bir sürü kitap yayınlandı. Bakıyoruz bunlara. Ben okuyorum işte yani tarihçiyim bir taraftan.
Evet.
Bütün Ermenilerin soykırım iddialarının hepsi dediğim gibi misyonerlerin işte Erzurum'da bir misyoner okulu var. Onun işte bir öğretmeni yazmış. Efendim Fırat kenarında işte Ermeni cesetleri görülmüş diye. Kendi görmemiş. Görülmüş falan mesela. Bu tür iddialara dayanıyor. Başka hiçbir ciddi şey iddia yok öyle.
Evet. Sarafyan da
Bilmem çöle falan gezmişler de çölde kemikler görmüşler. Ya o kemiklerin kime ait olduğunu şey aldığını bilmiyoruz. Türkiye'de böyle iddialar olundu. Gelin dendi. Madem şey yapalım. Kemikleri tahlil ettirelim. Neyse dedi. O bir yerde mağarada kemikler bulunmuştu da 20-30 iskelete ait. Bir bakıldı ki o binlerce sene önce aitmiş meğerse yani 1918-15'te alakası olmadı. Ortaya kondu bunların.
halbuki Ermeni terör örgütlerinin yaptığı zulmü anlatmaya kalksak herhalde
Şimdi ha bakın orası çok önemli. General Antranik diye bir adam var. Sonra kendisine paşa unvanı var. Antranik Paşa diye imza atıyor. Çünkü Ermeni toplumu arasında da general lafı bir anlam ifade etmiyor. Paşa olunca itibar görüyor. Bu adam Doğu Anadolu'da, Azerbaycan'da müthiş katliamlar yaptı. Bunu kahraman olarak bakın şey yapıyorlar. Bunun öldürdüğü insanlar sivil halktı.
nitelendiriyor.
Yani bir askerle savaşmadı bu adam. Kendisi böyle bir askeri rütbesi yok. Kendi kendine general ilan etmiş bir adam bu.
Kızlar, kadınlar, çocukların uğradığı zulmün haddi hesabı yok.
Tabii yani bu girdiği her yerde Müslüman nüfusu yok ettiler.
Evet.
Aynı şeyi Doğu Anadolu için yaptılar. Ruslar ele geçirince o bölgeleri kaçabilen kaçtı, kaçamayan orada tamamen imha edildi şeyden. Dolayısıyla kendi yaptıkları bu zulmü şeyi es geçiyorlar. Daha yakın zamanda işte şeyde biliyorsunuz Hocalı katliamı var.
Evet.
650 kişiyi orada göz göre göre bunlar kurşuna dizdiler, işkenceyle öldürdüler. Yani bunu düşünün, Ermeni aydınları da bir kısmı kabul ediyor. Evet, bu bir soykırımdır diyorlar şimdi.
Evet. Ki öyle anlatılanlar var ki gerek Rumların gerekse Ermenilerin bu yaptıkları arasında affınıza sığınıyorum, hamile kadınların karınlarını deştiklerine dair iddialar var, anlatılanlar var.
Tabii dehşet iddialar var yani bir şeyler.
Yani bunlar daha bunun gibi birçok iddia var. Bunları dile getirmek, bırakın dile getirmeyi, okumak bile insanın içini kaldırmadığı meseleler. Asıl tarihi gerçekler burada yatıyor.
Şimdi geçen sene biliyorsunuz hükümet bir açıklama yaptı. O açıklama güzeldi. Yani Ermenilerin acılarını paylaşıyor. Çünkü doğru, o toplumun içerisinde acı çekenler oldu.
Evet.
Ama Müslüman toplumu içerisinde de çok büyük acılar yaşandı. Siz de bunu kabul edin. Onu yanaşmıyorlar. Ya savaş ortamı bu. Elbette yani insanlar pek çok acı çeker. İşte en yakın savaş, çaplı savaş İkinci Dünya Savaşı değil mi? İkinci Dünya Savaşı'nda hem Rus toplumu hem Alman toplumu hakikaten büyük acılar yaşadı. Fransız toplumu büyük acılar yaşadı. Savaşın şeyi bu maalesef böyle yani.
Evet.
Müttefikler diyoruz. Şimdi yani Amerika, İngiltere, Fransa, Almanya yenildi değil mi savaşta? Tam 1 milyon Alman askeri bunların kamplarında öldü. Almanlar da öldürdü bakın. Yani milyonlarca Rus'u öldürdüler. Evet. Yahudiler öldürdüler. Ama buna karşılık da esir alınan Alman askerlerinden tam 1 milyon tanesi müttefiklerin kamplarında öldü. Savaşta bu tür acılar şeyler yaşanıyor maalesef.
Evet. Az önce bahsettiğim Ermeni tarihçi Sarafyan'ın tezini 1919'da yazılmış bir Ermeni kroniğine ve kimi tanıklıklara dayandırdığı da bir gerçek. Sizin de belirttiğiniz gibi. Sayın Ünal, teşekkür ediyorum. Bugün bize vakit ayırdınız.
Estağfurullah.
Bu mesele daha çok konuşulacak, tartışılacağı benziyor.
Muhakkak, muhakkak, muhakkak.
Öyle gözüküyor.
Çünkü burada bir siyaset var. Yani Ermeniler dediğim gibi hakikatin peşinde değiller.
Hı hı.
Onlar belli bir siyasetin peşindeler. Büyük devletleri kullanarak kendilerini bir mesafe almaya çalışıyorlar. Hala biliyorsun Ağrı Dağı'nı kendi şey olarak görüyorlar yani. Sembolleri Ararat Dağı diyorlar. İşte o dağ bizim olmalı.
Evet.
Bunu söylüyorlar şeyden. Diğer devletler de Türkiye'nin bunu zayıf noktası görüp o Ermenilere taraftarmış görünüyorlar.
Böyle bir yaklaşımın karşılığında Türkiye fazlasıyla dostça davranıyor. Anlaşılan o. Evet.
Öyle, öyle yani.
Peki, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Efendim, Ermeni meselesi ve zorunlu göçleri tarihsel sürecine bir göz attık. Tarihçi yazar Profesör Doktor Sayın Mehmet Ali Ünal'la. Kendinize çok iyi. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.